Hadi bakalım Lara'cığım, yemen lazım. Senin için kabak püresi hazırladım. Çok güzel hem de. Aferin sana. Aferin, hepsini yedin. Ağzını da silelim. Önlüğünü de çıkartalım. Biliyor musun Lara? Bugün teyzenlere gideceğiz. O yüzden güzel bir kıyafet seçmemiz lazım.
G
Şimdi de oyuncaklarımızı toplayalım. İşte kıyafetlerimiz burada.
G G U G A G G G G G
Bakalım. Hmm, üstündekine benzer pembe bir tulum. Ama teyzen için biraz daha süslenmemiz lazım. Hmm, eşofman takımın. Ee, ama bunlar da olmaz. Hmm, şuna bir bakalım. Mm-mm, bu da biraz spor. Hmm, güzel bir tişört. Ee, ama dışarısı soğuk ve üşütebilirsin. Bunlar harika. Sen de beğendin mi?
G G G G
Ama giyinmeden önce bunları ütülememiz lazım. Kıyafetlere uygun ısıya getirelim. Tamam.
G G G
Teyzenlere gideceğin için heyecanlı mısın?
Yeah yeah
Evet, tişörtümüz ütülendi. Ütüsü bozulmaması için askıya asalım. Şimdi de salapetimizi ütüleyeceğiz. Ütümüzün derecesini kapatalım. Ve yerine kaldıralım. Evet Lara. Kıyafetlerimiz ütülendi. Şimdi de çoraplarımızı giyelim.
G G G
Ev kıyafetimizi çıkaralım.
İşte çorabımız. Arkası, önü. Gel bakalım.
Goo, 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 goo.
Çorabımızı giydik. Şimdi üstümüzü giyelim.
Goo, goo.
Şimdi de salapetimizi giyelim Lara. Tamam, işte oldu. Dışarısı bayağı yağmurlu. Biz yağmurluğumuzu ve şapkamızı giyelim. Bu ince. Bu da seni pek yağmurdan korumaz. Hah, işte yağmurluğum burada. Gel bakalım Lara.
Goo, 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 goo.
Hmm, bu şapkalar biraz ince olur. İşte bunu takabiliriz. Evet Lara, son olarak da ayaklarımıza bir şey giymeliyiz. Bu çizmeler sıcak tutar ama yağmurda ıslanabilirler. Bunlar uygundur.
Goo, goo, goo.
Evet Lara'cığım, artık hazırız. Arkadaşlar, biz bugün Lara ile teyzemize gidiyoruz. Siz de aile büyüklerinizi ziyaret ediyor musunuz? Güle güle.
Goo, wata wata. Goo, goo, goo. Dodo.